Merhaba bahçeseverler. Bugün sizlerle soğan ve sarımsak hakkında kısaca bilgi vereceğim. Evet, soğanlarımızı biz bunları baş soğan diye diktik arkadaşlar. Yaklaşık şöyle söyleyeyim. Bunun için sonbaharın sonlarında dikmeniz gerekiyor. Yani Kasım gibi, Aralık gibi dikmeniz lazım. Baş soğan olması için. Ve şu anda gördüğünüz gibi şöyle köklere bakalım. Evet, görüyorsunuz köklerimiz gayet kalın. Gelişimimiz iyi. Ne yaptık bunlara? Tabana hayvan gübresi ile Leonard karışımını verdik. Toprağı hazırlamasını o şekilde yaptık. Daha sonra iki kere humik asit verdim arkadaşlar buna. Ve son olarak 10 gün önce şeker gübresi ile şu anda takviye yapıyorum. Onun dışında başka bir şey vermiyorum. Şeker gübresi dediğimiz üre gübresidir. Şöyle göstereyim. Evet, gübremiz bu arkadaşlar. Şu şekilde. Zaten hemen suyu verdiğiniz zaman bu ne yapıyor? Hızlı bir şekilde çözülüyor. Bunu nasıl veriyoruz? Hemen hızlıca göstereyim. Tabanlarını arkadaşlar şu şekilde serpiyoruz. Çok fazla vermenize gerek yok. Şu şekilde tabanlarında olması yeterlidir. Fazla verdiğiniz zaman yakıcı özelliği bulunmaktadır. Soğanlarımız bu şekilde. Sarımsaklarımıza bakalım. Evet, sarımsaklarımızda şu şekilde gelişimleri iyi ama sarımsakların köklerinde biraz daha kalınlaşmasını istiyoruz. O yüzden de artık bundan sonra iki kere çapalama yaptık. Bundan sonra dip doldurma olayını yapacağız çapa yaparken. Dediğim gibi köklerimiz şu anda tam istediğimiz kalınlıkta değil ama daha hasada var. Köklerimiz de kalınlaşacaktır. Boylarımız güzel. Yine bunlara şeker gübresi verdik son uygulamada. Ve bundan sonra da ara ara şeker gübresiyle, yani üre gübresiyle devam edeceğiz. Neden üre gübresi veriyoruz? Üre gübresi içerisinde %46 oranında azot bulunuyor. En yüksek azot bulunan gübredir. Ve şu anda bunlar için de, soğan sarımsak için de azot önemlidir. Onun yanında dediğim gibi potasyum ağırlıklı gübreye de geçeceğiz yavaş yavaş. Tabanların, yani yumruğundan daha büyük olması için de potasyum ağırlıklı gübreye de geçeceğiz. Şimdi bu kadar. Videomuzu kapatmadan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Kendinize bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.